Kordon boyu seyrine düştü, titret efem vur dizin üste, boncuk gibi alnına düştü, pardar terin tel gözün üste. Hey, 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 yeter. Arkadaşlar K P S S tarih deneme on dokuz minnaklara geçiyoruz. Minnaklardan devam ediyoruz. yirmi yedilikleri çözüyorsunuz değil mi? Onlar biraz uzun sürüyor ama bir konu anlatımı yapıyoruz. Yine hatırlatmaları yapalım. Oynatma listelerine girin. Hazineyle karşılaşın orada. Oynatma listelerinde konu eksiğiniz varsa yapıştır abi. Orada pek çok konuyu hallettim. Bir kültür ve medeniyeti yardıracağım. İnşallah bugün çekerim, bugün yarın. Ee, şeyleri hazır, metinleri hazır. Bir de arkadaşlar eğer konuda bir sıkıntım yok diyorsan özetleri izle. Bak özetler bir saatte Osmanlı bitirdim, bir saatte milli mücadele bitirdim. Orada yine oynatma listelerinde. Sonra K P S S iki bin yirmi dört taze taze sorular var orada. Ünite ünite gittim. Ta İslamiyet öncesinden başladı. Küreselleşmeye kadar geldi. on sekizden sonra da çağdaş başlıyor abi. Tamam, on beş on beş gitti. Yine bütün sorular benim içim rahat etmesi lazım abi. Bütün seçenekleri açıklayarak gidiyorum. Öyle YouTube'da izliyorsunuz ya. A seçeneği olduğu için A'dır. Yuh. B seçeneği olduğu için B'dir. C olduğu için böyle çözüyorlar. Öyle giriyorsunuz o YouTube kanallarına, çık abi onlardan. on beş yirmi dakikada matematik, yirmi dakikada bütün tarihi bitiriyoruz. Yarım saat içinde bilmem ne. Hep üç kağıt, hep üç kağıt rating kasmadır hacı. Neyse, daha önceden girmeliymişim ben bu işlere de. Geç kaldık, geç, geç olsun güç olmasın. Çok önce girmeliymişim. Hangi tıfıllar, hangi çömezler ders anlatmış. Neyse, mütevazi mod, mütevazi moda girdim. Arkadaşlar yeter artık da sınava geç artık dediğinizi duyar gibiyim. Hemen geçiyorum. K P S S tarihi deneme on dokuz, onluk deneme. Arkadaşlar Türk devletlerinin idari teşkilatında böyle sorular soruyorsunuz, soruyorlar biliyorsunuz. Üst düzey devlet yöneticileri ki bunlara buyruk mu deniyordu? Ayguci deniyordu mesela şeyi, hükümet başkanı. Buyruk bakanlar da hatırla. Doğru mu? Devlet işlerine karışıyor abi. Bu neden kaynaklanıyor acaba? Niye bu gobeller? Mesela Uygurlarda çok olmuş bu. Niye üst devlet düzey, düzey devlet yöneticileri devlet işlerine karışmış? Arkadaşlar bir kere veraset sistemimiz belirsiz ya. E tiginleri ne yapıyorlar abi? Yabguları birbirlerine yonta yonta kullanıyorlar. Osmanlı'da da böyle entrikaları çok görmedik mi? Veraset sistemi belirsiz olmasa bu herifler karışır mı? Sistem belirsiz abi. Ülke hanedanı ortak malı. Kimin başa geçeceği belli değil. Birbirlerine doğuşa doğuşa doğal seleksiyon mu diyorlardı? En güçlüsü kazansın. İyi de taht kavgaları ülkelerin ömrünü uzatıyor. Peki arkadaşlar o zaman Boylar Federasyonu var ya bizde. Devlet merkezi otorite zayıftır. Doğru mu? Bu da bir etken olacaktır. Ama arkadaşlar sınıf ayrımı keskin diye yani kölelik yok mesela. Doğru mu? Köle, köleci toplum yapısı yok. Ama bu var diye sınıf ayrımı keskin değil diye acaba üst düzey devlet yöneticileri devlet işlerine mi karışıyor? Böyle bir şey olur mu?
Bu göçebelikten kaynaklanır. Doğru mu? E tarımla beraber biliyorsunuz üretici toplum yapısı oluşur. Ondan dolayı sınıflar ortaya çıkar. Çiftçi sınıfı işte. Doğru mu? Peki göçebe toplum yapısında arkadaşlar mülkiyet anlayışı gelişmez. Adam kendine göre bir orada bir burada bir de, değil mi? Kendine göre e, mülkü olacaktır. O yüzden şununla şunun arasına bağlantı yok. O zaman arkadaşlar hangi durumdan kaynaklanır? Acaba teşkilattaki bu e, devlet işlerine karışması, bu buyrukların, aygücilerin bir ve ikiden veraset sistemi belirsizliği ve merkezi otoritenin zayıflığından geç. Döneminde verilen bu bilgiler aşağıdaki hükümdarlarla eşleştirildiğinden genelde arkadaşlar önce soru kökünü okuyun bu tür sorularda. Bilgileri hükümdarlarla eşleştireceğiz ve hangisi dışarıda kalır ona bakacağız. Sola içelim. Sola. Ne diyorsunuz? Bakalım. Arkadaşlar döneminde ilk Haçlı Seferi düzenleniyor ve başkent İznik'ten Konya'ya taşınıyor. O sırada da Danişment oğullarının şeyde Malatya kuşatmasında seninki. Ve ne oluyor? Hemen dönüyor ama çoktan Haçlılar dalmış abi ve başkenti İznik'ten Konya'ya taşı- taşıyor. Ve İznik zaten çok kısa sürede süre başkentlik yaptı Türkiye Selçuklu Devleti'ne. Kutalmışoğlu Süleyman Şah bin yetmiş birde burayı alıp başkent yaptıydı ya. Heh. Kim biliyor musunuz arkadaşlar bu? Ki Birinci Kılıç Arslan durdurdun değil mi? Hemen çözmeye başladım çünkü soruları. Birinci Kılıç Arslan. İlk bakır para ve ikinci Haçlı Seferi'ni karşılayan adam kim abi? Birinci Mesud arkadaşlar. Peki Kırım'da Sudak limanına dalıyor ve ilk deniz aşırı seferleri gerçekleştiriyor. Bu ki Kırım Alaaddin abi, birinci Alaaddin Keykubat. Peki Bizans ile arkadaşlar Mirya Kefalon savaşını yapıyor. Neydi Mirya Kefalon? Yurt tutan. Yurt açan neydi? Malazgirt bin yetmiş bir. bin yüz yetmiş altı Mirya Kefalon neydi? Yurt tutan. Arkadaşlar Denizli Kumdanlı yöresinde yapılıyor bu savaş ve Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştiren savaştır. Kimin zamanı abi? İkinci Kılıç Arslan çok önemli. Doğru mu? Alay Hanı'da yapan ilk neydi? Kervansarayımızda inşa eden Anadolu'da. Arkadaşlar burada Kutalmışoğlu Süleyman Şah'la ilgili herhangi bir bilgi yok. Onun için ne demesi gerekiyordu? İznik'i alacak, başkent yapacak. Doğru mu? Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuracak. Sonra ne yapacak? Halep Savaşı'nda Suriye Selçuklularına yenilecek ve şehit edilecek. Bugün Ceber Kalesi vardı ya. Heh, bunu sormuşlardı. Sınırlarımız dışındaki tek mezar. Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın. Geç. Üçüncü Ahmet döneminde sevgili arkadaşlar nedir? Bak. Görev yapan kadı ve müderris. Bunun da sorusu henüz çıkmadı. Çıksa keşke bu sene yapıştırsanız. Aristo'nun Fizik adlı eserini tercüme ediyor. Muallimi Salis arkadaşlar üçüncü öğretmen. Doğru mu? Birinci öğretmen kimdi? Dünya tarihinde kim diye geçiyor?
Ne diye geçiyor? Aristoteles. İkinci öğretmen. Bak bu üçüncü öğretmen. İkincisi Farabi diye geçiyor. Ve üçüncüsü Muallimi Salis bu diye geçiyor. İşte bu kim acaba? Biraz bekleyin mi? Biraz bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Durdurdunuz ama arkadaşlar Katip Çelebi çok önemli. Cihan Nüma eseriyle öne çıkmıştır. Katip Çelebi biliyorsun. Ve e, Keşf-i Zünun diye bir eseri vardır aynı zamanda. Bir sürü bilim insanını tanıttığı. Doğru mu? Peki arkadaşlar mesela Cihan Nüma'da dünyanın yuvarlaklığını falan e, şey böyle bilgiler verilir. Hacı Alife olarak geçer aynı zamanda. Coğrafyacı, tarihçi zaten o dönemin pek çok e, ne diyelim e, filozofları çok yönlüdür arkadaşlar her konuda. Yani çok önemli bir bilim adamı on yedinci yüzyılın Katip Çelebi. Aynı zamanda risaleler hazırlayıp da hani hükümdarlara bunlar şeyle e, Katip Çelebi aynı zamanda e, Koçi Bey bunlara şey veriyor ya, devletin durumuyla ilgili raporlar hazırlıyorlar. Peki geç. Naima Efendi de olmaz. Bu nedir abi Naima Efendi? Vakanüvislik vardı hatırla. Osmanlı'da resmi tarih yazıcılığı. Bundan önce şehnamecilikti. Sonra biraz Batı'nın da etkisiyle vakanüvislik girdi. İlk vakanüvis diye gelmedi soru Mustafa Naima Efendi, dikkat. Arkadaşlar Evliya Çelebi Hazreti Muhammed'i rüyasında görür ve ya şefaat Resulullah diyeceğine ya seyahat Resulullah der. Sonra kırk yıllık bir geziye çıkar. Çok önemli kırk ciltlik eseri, bazı şeylerde kırk iki cilte ulaşıyor. Arkadaşlar dünyayı gezmiş, Anadolu'yu gezmiş, pek çok yerle ilgili bilgiler veriyor. Çok müzip bir adamdır. Muzip, muzip, şahacı bir adamdır. Hazarfeni, Mazarfeni de burada yazıyor ama Hazarfeni Ahmet Çelebi bir Evliya Çelebi de geçiyor. O yüzden Evliya Çelebi soru işaretli okuyacaksın. Peki arkadaşlar Farabi biraz önce söyledim aslında. Muallimi Sani miydi? İkinci öğretmen olarak geçiyor. dokuzuncu yüzyıl gök bilimci. Aynı zamanda ne diyelim mantıkçı, müzisyen. Arkadaşlar pek çok şey Muallimi Sani diye geçiyor. Ve Avrupalılar ne diyordu? Alfarabius diyorlar değil mi buna? Heh, çağının ötesinde bir adam diyorlar. Burada arkadaşlar doğru yanıt nedir biliyor musunuz mu? Yanyalı. Daha henüz çıkmadı. M E P'te bilgisi var. Karşınıza gelirse Yanyalı Esat Efendi diye yapıştırırsınız. Muallimi Salis diye geçer. Yanyalı Esat Efendi, Lale devrinin önemli ne diyelim e, devlet adamlarından aynı zamanda Yanyalı e, Esat Efendi arkadaşlar. Geç. Osmanlı Devleti'nde hükümdarların devlet teşkilatındaki ortak düzenlemesi. Arkadaşlar hem bak dikkat, Beylikten Osmanlı'ya birinci Murat, sonra dünya gücü Osmanlı ikinci Mehmet, yavaş yavaş kayışın koptuğu duraklamaya doğru birinci Ahmet. Bu hükümdarlar acaba devlet teşkilatında ortak ne yapmış olabilir? Hangi konuda düzenleme yapmış olabilir? Durdurdunuz.
O zaman ben yapıştırıyorum. Sancak sistemi. Arkadaşlar sancağı ilk kez Orhan Baba yapıyor. Unutma. Sancaktan yetişen, yetişen de ilk Osmanlı hükümdarı da birinci Murat. Orhan Baba'nın oğlu. Doğru mu? Sancak sistemi demek ki birinci Murat'ta yok. Sancakta düzenleme yok. O zaman Ahmet'te var. Sancak sistemini kaldırıyor, yerine kafes usulünü getiriyor ya. Heh, doğru mu? Peki divanda arkadaşlar, divanda düzenleme birinci Murat'ta var mı? Divanı Hümayun'u kuran kim? Orhan Baba. Ha, düzenleme şöyle diyebilirsiniz belki defterdar, nişancı, kazasker katıldı. Doğru mu? Yeni şeyler, birimler kuruldu. Ama birinci Ahmet'te yok bu sefer divanda düzenleme. Ama ikinci Mehmet'te sultanlar, padişahlar değil artık sadrazamlar. Söyle ne yapmaya başlayacak? İkinci Mehmet zamanında sadrazamlar başkanlık yapmaya başlayacak. Bunda var. Bunda yok divanda. Birinci Murat'ta e, yeni katılanlar var. Olur. Peki arkadaşlar orduda düzenleme. Ordu, devlet teşkilatı hangisi ortak alanda olmuştur? Birinci Murat Pençik sistemi. Doğru mu? Mehmet de, ikinci Mehmet de yapmıştı ama birinci Ahmet de öyle orduda geniş çaplı bir düzenleme yok. Doğru mu? Eğitim sisteminde Fatih'in tabii ki ön plana çıktığını görüyoruz. Doğru mu? Sahn-ı Seman medreseler arkadaşlar. Birinci Ahmet için çok bir şey söyleyemeyiz. Birinci Murat için de çok bir şey söyleyemeyiz. Arkadaşlar bunların ortak düzenlemesi hangi alanda biliyor musun? Veraset. Şimdi bak. İlk Türk devletlerinde Kut, Gök Tanrı hanedan üyelerine devleti yönetme yetkisi veriyor. Kanlarına, hatunlar dahil. Peki o zaman ülke hanedanın ortak malıdır diye bir veraset anlayışı mı çıkıyor? Doğru. İlk Türk devletleri, Uygurlar, Göktürkler, aklınıza kim geliyorsa hepsinde aynı. Ülke hanedanının ortak malı. Bir, Türk İslam'a geçiyor. Selçuklu, Harzemşah, Gazneliler hepsinde aynı. Karahanlar, ülke hanedanının ortak malı. Bir tane devletçik var. Çıkart onu. Memlükler. Orada en güçlü komutan başa geçiyordu, hatırla. Doğru mu? Peki arkadaşlar ilk kez veraset sistemine dokunan birinci Murat olacaktır. Bak bunları sarışına boyamışım, yanlış yaptım. Birinci Murat arkadaşlar ülke hanedanın ortak malıydı ya. Benim ve oğullarımın malıdır diyor. Saltanatlık haline getiriyor. Yapıştır. Yani amcaoğlu teyzeoğlu'yu eledi. İkinci Mehmet diyor ki hayır sadece padişahın malıdır. Doğru mu? Ve kardeş katlini yasal hale getiriyor. Verasette arkadaşlar birinci Ahmet ne yapıyor biliyor musun? Ekber ve Erşet'i getiriyor. Yani nedir? Hanedan üyelerinden en şöyle akıllısı ve e, ne diyelim en olgunu, en yaşlısı başa geçsin. O yüzden bunların arkadaşlar üçünün ortak noktası nedir? Verasette düzenleme yapmaları. Geç. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki arazilerden hangisi hizmet karşılığında evet gelir elde etmesi için askerlere verilen topraklar arasında değildir? Bak dikkat edin, mülkünü vermiyor. Yine miri arazi. Arkadaşlar senin olsun diye vermiyor. Sadece kullanım amaçlı. Yani gelirini sen elde et. Oradan çıkan gelir senin olsun. Yani vergiyi sen topla, doğru mu? Peki bu arazilerden teker teker bakalım. Hangisi bunların arasında değildir diyor, değil mi? Evet. Peki hangisi değildir arkadaşlar sizce?
Bir bakın mesela ocaklık. Ocaklığı kime verir abi? Geliri tersaneye ve kale giderlerine ayrılan torpaklar. Doğru mu? O zaman olur. Peki yurtluk, yurtluk arkadaşlar sınır boylarındaki askerlere, sınır boylarını bekleyen askerler var ya, geliri onlara ayrılır. Doğru mu? Bu da o zaman gelir elde etmesi için askerlere veriliyor. Peki zeamet dediğin nedir abi? Zeamet, has, zeamet tımar. Tımar sistemi içerisinde üçe ayır. Bak, tımar dediğiniz en küçüğü. Yani ne diyelim? Ee, işte geliri üç binle yirmi bin akçe tımar. Doğru mu? Peki yirmi binle işte yüz bin zeamet. Yani şey yirmi binle yüz bin. yüz binden sonraki artık neye girer? Hasa girer. Has. Peki arkadaşlar zeamet dediğiniz bu. O zaman bu da geliri değil mi? Gelir elde etmesi için askerlere verilir. Peki orta daha çok ne diyelim sancak işte beyi, ne bileyim alay beyi, bunlara verilir arkadaşlar geliri. Bunlar da seyfiye kılıç, kılıç ehlinden. Tımar sistemi, bunu defalarca anlattım. Yine özetliyorum. Seni köye gönderdim. Sen bir komutansın. Köylüyle tanıştın. Köylü senin e, ahırını yaptı, evini yaptı. Sen de alet edevat sağladın tarım için. Bu köylü vergiyi sana ödedi. Devlet olarak bana herhangi bir para gelmedi. Ve ama bunun karşılığında senden ne istedim? Cebelü adı verilen, söyle, asker beslemeni istedim. Her üç bin ya da üç bin beş yüz akçesi için tımar sistemi net bir şekilde budur. Ama arkadaşlar mukata arazi olmaz. Neydi bu? Neydi? Mukata, iltizama verilen topraklar. Geliri de oradan ne yapılıyordu? Mültezimler tarafından toplanıyor vergisi. Doğru mu? Arkadaşlar iltizam usulünün uygulandığı topraklar aslında başlangıçta böyle fethedilen yerlerde, fethedilen yerlerde fetih bölgelerinde veriliyormuş. Ama zaman içerisinde mukata artık ne anlama geldi? İltizam usulünün uygulandığı torpaklar. Yani peşin, doğru mu alınıyordu burada hatırla. Bu askerler arkadaşlar verilen topraklar arasında gösterilemez. Mültezimler toplar. Doğru mu? Zaman içerisinde bunlar ayan haline gelecektir. Geç. altı. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nde millet sistemi anlayışı önemini kaybetmeye başlıyor. Neydi abi millet sistemi? Osmanlı millet deyince Sırp, Bulgar falan anlamıyordu hatırla. Yahudi milleti ya da Hristiyan milleti ya da Müslüman milleti. Yani neye göre yönetiyordu? Dine göre yönetiyordu, doğru mu? Hangilerinden kaynaklandı acaba millet sistemi? Niye yavaş yavaş önemini kaybetmeye başladı? Arkadaşlar denge siyaseti izledik diye böyle bir şey olabilir mi? Ya. Ha? O zaman geç abi bunu. Osmanlı'nın denge siyaseti dış politikada izlediği bir siyaset, doğru mu? Neydi o denge siyaseti? Güçlü iki devlet var. Mesela İngiltere, Rusya. E sen ayakta kalabilmek için, varlığını koruyabilmek için ikisi arasındaki çıkar çatışmasından yararlanıyorsun. Denge siyaseti dediğim bu. O yüzden zaten on dokuzuncu yüzyılda biz öldük. İngilizler sana ne yapıyor? Masaj yapıyor. Kalp masajı yapıyor. Yoksa İngilizler aslında Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumasaydı çoktan işimiz bittiydi. bin dokuz yüz sekiz Reval'e göre de Reval'e kadar da arkadaşlar bu resmi politika devam edecek. Ama o saate kadar tabii ki işgalleri var. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Kıbrıs alıyorlar.
Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruma politikasından vazgeçtiğinin kanıtı. bin sekiz yüz seksen ikide Mısır'ı işgal ediyorlar. Doğru mu? Neyse geç. Peki bu dönemde arkadaşlar Osmanlı'nın siyasi istikrarı yakalaması, yani Abdül, işte ikinci. Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz, ikinci. Abdülhamit geliyor. Hani böyle artık taht kavgaları falan yok ama millet siyaseti, millet sistemi anlayışını Osmanlı siyasi istikrarı yakaladığı için mi önemini kaybediyor? Hiç alakası yok abi. Siyasi istikrar olsun, güzel bir şey Osmanlı için. Arkadaşlar sebep ne biliyor musun? Milliyetçi isyanlar. Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk Balkan ulusu Sırplar oldu. İlk bağımsızlığını kazanan Yunanlar oldu. Çünkü Avrupa destek oldu. Bir de paraları vardı Yunanların. Sonra arkadaşlar çorap söküğü gibi geldi. Yunanistan bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile bağımsız olunca pe bir sürü Balkanlarda başladı bak ilk milliyetçi isyanlar. Ve sonuçta arkadaşlar mesela doksan üç Harbi'nin sonunda imzaladığımız Berlin'le Sırbistan gitti, Karadağ gitti, Romanya gitti. Osmanlı'dan kopan son Balkanlısı birinci Balkan Savaşı'nda Arnavutluk oldu. Doğru mu? Bunlar arkadaşlar seninkilerin artık istimalet, vay millet olayını yavaş yavaş askıya almasına neden olacak. O zaman burada doğru yanıtımız yalnız üçtür. Şunu da işaretledik mi? Bazen böyle anlatıyorum anlatıyorum doğru çözüp işaretlemiyorum. Doğru, tamam. Erzurum Kongresi kararlarının genişletilmesi ve bölgesel ifadelerin değiştirilerek bütün ülkeyi kapsayacak hale getirilmesi Sivas Kongresi'nde mi gerçekleştirdi abi? Doğru. Yani Erzurum bir bütündür, bölünemez demedi gerçi. Erzurum toplanış şekli bakımından neydi abi? Bölgesel. Aldığı kararlar bakımından ulusal. En önemli özelliği buydu, hatırla. Peki Sivas Kongresi'nde aşağıdaki hangi konu ile ilgili ulusal ve ulusal çıkarların gözetildiği karar alındığı ileri sürülemez? Bütün ne diyelim e, yurdu ilgilendiren kararlar. Sevgili arkadaşlar, temsil heyetinin kurulma fikri durdurdunuz değil mi? Çözmeye başladım çünkü. Yapıştırdınız. Temsil heyetinin kurulma fikri Amasya Genelgesi'nde. Kurulması ama bölgesel olması Erzurum'da. Ulusallaşması söyle. Nerede? Sivas'ta. Bütün yetkilerini icra vekilleri heyetine devretmesi T B M M'nin açılmasıyla. Başkanlığını kim yapıyor? Mustafa Kemal. Peki yürütme gücünü mü temsil ediyor? Evet. İlk yürütme gücünü Ali Fuat'ı Batı cephesine atamayla gerçekleştiriyor. Bir. Hepsi soru bunların. İkincisi Sivas Kongresi'nde damat Ferit'le ne yapıyorlardı hatırla? Bütün iletişimi kesiyorlar. Siyasi bir kriz ortaya çıkıyor ve ilk başarısını kazanıyordu. Geç. Arkadaşlar Erzurum'da sadece Anadolu'dakiler birleştirilmişti. Şimdi Sivas'ta Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Derneği yurttaki tüm cemiyetler birleştirildi. Bu da olur. Peki vatanın sınırları, ülke ne diye bu ulusal sınırlar içerisinde vatan bölünmez bir bütündür. Hem Erzurum'da hem de Sivas'ta yer aldı. Yapıştır. Peki azınlık hakları arkadaşlar neydi? Azınlıklara siyasi egemenliğimize, toplumsal huzurumuzu bozucu ayrıcalıklar verilemez. Islahat fermanlarına bir, fermanla bir gönderme. Arkadaşlar Sivas'ta ne de Erzurum'da borçlarla ilgili herhangi bir konu tartışılmamıştır. Da onun için Lozan'ı bekleyeceğiz. Geç. Peki birinci T B'nin kabul ettiği T B M M'nin üzerinde hiçbir güç yoktur.
Net bir ihtilal kararı mı abi? Aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilendirilemez? Arkadaşlar, ulus egemenliği doğru mu? Evet. Çünkü T B M M'nin temsilcileri kimler? Buraya seçtiğin kişiler. Bunları kim seçti? Müdafaa hukuk grupları. Onu kim seçti? Halk. Arkadaşlar peki halifeliğin kaldırılması. Bak tamam laiklik ama tek kişi hakimiyeti de temsil ediyor arkadaşlar. O yüzden dolaylı olarak cumhuriyetçilikle ilgili. Doğru mu? Doğrudan laiklik, dolaylı olarak cumhuriyetçilik. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoksa halife de onun üzerinde olamaz. Gitti. yirmi dört Anayasası egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiyor mu abi? Yapıştır. Olur. Saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti ne oldu? Resmen sona erdi. Tek kişi hakimiyetini ortadan kaldırdığın yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Cumhuriyetin ilanı, halk iradesi, halk egemenliği doğru mu? Cumhur. Arkadaşlar takriri sükunla bunu ne yapamazsın? İlişkilendiremezsin. Bu ne biliyor musun? Şeyh Said isyanı çıktı ya abi. yirmi beşler, bin dokuz yüz yirmi beş. Peki dönemin hükümeti Ali Fethi bastıramadı. İsmet İnönü hükümeti kurdu ama dedi ki takriri sükun kanunu, olağanüstü kanunlar isterim. Bu ne? Seferberlik ilan etme. Bak Şeyh Said isyanı bastırmak için bunlar. E, e orduyu kullanma. E parti kapatma. Basın yayını sansürleme ya da basın yayın kapatma. Doğru mu? Bütün bu yetkileri aldı ve Şeyh Said isyanını bastırdı. Bununla ilişkilendiremezsin. Olağanüstü ne diyelim? Yetkilerdir. Takriri sükun Şeyh Said isyanını bastırmak için. Geç. Cumhuriyet döneminde milli birlik ve beraberliğin korunması. Peki bu cümleye dikkat. Arkadaşlar cümlenin yarısını al. Bak şuraya kadar. Sonra toplumun çağdaş ve dinamik bir yapıya kavuşturulması. Acaba hangi ilkelerin, hangi ilkelerle ilgilidir? Sevgili arkadaşlar, milli birlik ve beraberlik, aha bu. Sonra çağdaş ve dinamik bir yapı. Hepsini açıkladım. Durdurdun değil mi? Yapıştır. Abi bak, eğer egemenlik, ulusal egemenlikle ilgili herhangi bir şey, seçimle ilgili herhangi bir şey buluyorsan cumhuriyetçilikle ilgilidir. Seçimle bağlantılı her şey cumhuriyetçilik. Türkiye Büyük Millet Meclisi, meclis, mebusan, mebuslar, ne bileyim e, cumhuriyet, saltanatın kaldırılması, bak hep yönetim, halk iradesi, doğru mu? Peki dinden arındırılmış kurum, dinden arındırılmış kurum, devletin e, din ve siyasetin iç içe olmaması, doğru mu? Ve akıl ve bilim varsa laiklik abi, doğru mu? Peki sosyal adalet ve eşitlikten bahsediyorsa halkçılık, doğru mu? Halkçılık, sosyal adalet, aşar vergisini çok kullanırız bunun için, dikkat. Devletçilikte soruyu soruyorsun. Neydi soru? Acaba bu yatırımı kim yaptı abi? Eğer devlete çıkıyorsan bitti devletçilik. Sümerbank kim kurdu? Sabancı mı, Ali Koç mu yoksa devlet mi? Devletçilik.
Merkez Bankası'nı kim kurdu? Devlet mi, Ali Koç mu? Devlet. Devletçilik. Peki söyle, Merkez Bankası dedik, Sümer Bank, Eti Bank'ı kim kurdu? Deniz Bank'ı kim kurdu? Bak hep devlete çıktık, devletçilik yapıştır. Milliyetçilikte bol bol ne görüyordun? Arkadaşlar milliyetçilikte bol bol, zaten doğru yanıtımız budur. Bol bol Türk kelimesi ve bağımsızlık görüyorsun. Milli birlik ve beraberlik görüyorsun. Doğru mu? Mesela kabotaj, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması yapıştır. Bir de arkadaşlar inkılapçılıkta bol miktarda çağdaşlaşma, muasır medeniyet seviyesine ulaşma görüyorsun. O yüzden C seçeneğidir. Diğerlerini açıkladık zaten. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında sayılamaz? Son soruya geldik arkadaşlar. Bakın bir bakın. Bak böyle klasik sorular. Soru tutturmak aslında bu değil. Mimleyici soru tutturmak önemli de. Şimdi arkadaşlar Almanya bir kere ne diyor? Hayat sahası politikası izliyor. Almanca konuşan yerler benimdir kısaca. Ha? Topraklarıyla beraber benimdir hatta. Doğru mu? İtalya'da ne diyor? Mare Nostrum bizim deniz, Akdeniz benimdir diyor. Roma İmparatorluğu'nu tekrar canlandırma. Arkadaşlar bunların hepsi revizyonist ve yayılmacı politikalardır. Master degree al. Doğru mu? Peki İtalya'nın Avrupa siyasetinde etkinliğini artırmak istemesi faşist Mussolini yirmi ikide geldi başa. Faşizm orada kuruldu. Hitler'den önce bak bin dokuz yüz otuz üçte geldi Hitler. Seçimle geldi la Hitler bir de başa Almanya'da. Bunlar darbeyle geldi. Napoli'den yürüyüşe başladı kara gömlekler ve Roma'ya kadar yürüdüler. Sonunda arkadaşlar Mussolini artık bizim deniz demeye başladı. Arkadaşlar sadece Avrupa'da değil olaylar. Japonya'da oradaki emperyalistleri uzaklaştırmak istiyor. Uzak Doğu'da ya çöktüler ya bu emperyalistler, sömürgeciler. Pasifik'te, Uzak Doğu'da, ha? İngiltere ile A B D'nin baskısı altında buralarda. Doğru mu? E bu da etkili. Japonya'da mihver devletler arasında olacak biliyorsun. Bir de arkadaşlar hepsinde temel neden ekonomidir. Para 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 bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik buhranı ortalığı kasıp kavurdu. İkinci Dünya Savaşı'nın temel nedenlerinden birisi. Almanya'da hani böyle iki poşet şey götürüyorlar ya mark. Bir tane ekmek alıp dönüyorlar. Paranın pul olduğu. Bazı işte fotoğraflar vardır. Kadınlar markla şey yapıyor. Sobayı tutuşturuyorlar. Para ne hale gelmiş lan. Arkadaşlar burada doğru yanıt nedir biliyor musun? Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda pek çok ülkede Cumhuriyet ilan edilmesi. Yani ee, ne olmuş? Bunun nedeni mi oluyor? Cumhuriyetin ilan edilmesi güzel bir şey. Değil mi? Halk iradesi, halk egemenliğine girme. Bu nedenler arasında sayılamaz. Arkadaşlar bir onluk daha bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize. İnşallah full çekmişsinizdir. Bunlarla desteklemeye devam edeceğim. Yine size ricalarımı söyleyeyim. Çok iyi arkadaşlar. üç yüz saat günlük nedir? Cayır cayır video izliyorsunuz. Helal olsun. İyi tutturduk yalnız. Günlük otuz kırk tane abone geliyor. Yani gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum. Hiç bu kadar beklemiyordum gerçekten. Ee, işimizi güzel yapalım, kaliteli yapalım.
Yani size de faydalı olalım. Ee, kanalımıza lütfen abone olun, bildirim zillerini açın. Videolar bir de arkadaşlar, videoları beğenin. Beğeniyorsanız beğenin tabii ki. Ve e, bunun hemen arkasından dediğim gibi e, kültür ve medeniyeti yardırmaya çalışacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çalışmalarınıza başarılar.